Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Stellar Settlers'ın ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben çubukla durdurdum, şu an tekrar başlatıyorum. Hatırlarsanız birinci bölümde en son ticaret uydusunu öğrenip şey yapmıştık. Şimdi yerleştirmesi, craft etmesi lazım. Craft etmemiz gerekiyor. Ses durumu nasıl? Şöyle kontrol edelim. Şu tarafta şu şekilde ticaret uydusu burada. Şu an kaynaklarımız yetmiyor. Ben bir pasif kaynakları bir artırmayı düşünüyorum şu anda. Bir ona öncelik verelim çünkü kaynak hızımız iyi değil bence. Teraları şu şekilde bu tarafa odakladık artık madem. Teraları şu şekilde dizebilirim. Hatta biraz daha mı abartsam? Ucuz bunlar çünkü. Şöyle pasif teraları hallettiğimi düşünüyorum şu şekilde. Şöyle. Bunları da birbirine bağladım. Şu şekilde bağlı olmayan bir şey kalmadı. Güzel. Bazı yapılar arızalanabilir diyor güneş patlamasıyla. Tamam. Sıkıntı yok. Güneş enerjimiz iyice azalmaya başladı. O yüzden bazı şeylerin üstüne güneş enerjisi koyabiliriz. Aslında teraların üstüne full güneş enerjisi koyabilirim. Mantıklı geliyor. Güneş panellerini de bunların üstüne koyalım. Tamam. Şöyle yapalım. Bence iyi oldu. Bunları da alttan bağlayalım. Şu şekilde. Aa. Bir dakika. Böyle yapamam. Nasıl yapacağız? Bu taraflardan verirsem olur. Bir saniye. Şu taraftan verirsem hepsininkini. T'den. Bu taraf müsait olmuş olur. Şuna şuna. <laughs> Heh. Tamam. Tabii şunlar şey oldu değil mi? Üstte sıkıntı oldu. Yo, tamam. Şu da tamam. Ve bu kaldı. Bu tamam. Üsttekiler var. Kim kaldı? Şu ikisi kaldı bir tek. Onu da buradan verdim. Aha, güneş patlaması oluyor. Bazı yapılar arızalandı. Bir an önce tamir edilmesi gerek. Şurası gitmiş. Görüyorum. Tamam, onu hallederiz şimdi. İyi, çok büyük bir tehlike değilmiş galiba bu. Şunu nasıl bağlayabilirim ya? Şunu döndürürsem olur. Şu taraftan bağlarız. Evet, bunu bir döndürelim. Tamam, bu şekilde. Yıkmadan döndürebiliyoruz. Güzel. Ticaret uydusunu şimdi malzeme kasıldıkça onu da halledeceğim. Şu gitti galiba. Tamir edelim. Başka bir şey gitti mi? Başka bir şey göremiyorum şu an için.
Güzel. Çok büyük bir tehlike değildi. Daha herhalde başlarda olduğumuz için. Şimdi neye odaklanabiliriz? Şunları kaldırma yok mu acaba ya? Bir araştırma şeyine, bir paneline bakalım bir. Mesela şuradan indirelim. Galiba o yeryüzünü düzeltecek bir şey yok ki. Bunların hepsi şey. 15 şeyimiz var değil mi bizim? 15. Görevlerden de gidebiliriz aslında da. Aa, gözlemevi daha hızlı şey yapıyormuş. Onu bir alalım. Bir bakalım. Gözlemevi de geldi. Her dakikada bir şey kazan. Peki bunu nereye koyuyoruz? Sadece 8. veya daha yüksek bir kata yerleştirilebilir. Güzel, yani şu ikisinin üstü okey gibi. Değil mi? Hop. Hop. Güzel. Malzemeyi de içinden geçtim şimdi fark ettim. Şunu şuradan komboluyorum. Bağlıyorum. Ne oldu? Heh. Gözlem evini şuradan bir tane daha bağlamam lazım. Evet, şu an tamamdır. Gözlem evini de hallettik. Ticaret uydusu yapacaktık. Gerçi biz görevi atladık. Ticaret uydumuz... Tamam, malzemeler biriksin. Ticaret uydusuna yapalım. Bu arada biraz fazla yapıya gitmişiz. Güneş enerjisi koyduk gerçi, o da tamam. Suyumuz ne durumda? Bir tane, iki tane su kulemiz var. Araştırma puanım iyi gitti. Bayağı iyi gitti. Biraz araştırmaları harcayabiliriz. Şunu bir alalım. Eğlence merkezi tüm şeylerin puanını yüksek tut. Artırmaya odaklan. Depoyu. Depomuz şu an dolmuyor kolay kolay. Pasif. Oo. Bakın bu güzel. Tamam, bunlar daha iyileriymiş. Tamam, bunları araştırdım. Tabi bunları yapmak muhtemelen pahalı olacaktır. Aa, diğerinden bir tane götürüyor. Her 5 saniyede bir. Bunlar birbirlerinden götürüyor. Bir dakika ama. Mesela Sera ne yapıyordu? Her 12 saniyede bir. Ha. Tabii. Bunlar bayağı iyi. 5 saniyede 2 tane veriyorlar. Diğerlerinden biri eksiltiyor ama hepsinden yaparsam her türlü karlı çıkmış oluyoruz. Mesela su şu an az gibi bizim. Gerçi sudan ziyade bence hidrolik olan daha önemli gibi. Aa, hidroliği koyabiliyorum buraya galiba. Güzel. Bunu bir koyalım oraya. Şu şekilde.
Bunu bağlayınca olacak mı bu? Olacak değil mi? Güzel. Tamam. Oradan artık hızlı hızlı su gelecek bize. Eksi bir şey götürüyor ama önemli değil dediğim gibi. Bu bayağı iyi bizim şu an 50'de hala. Güneş enerjisini iyi artırmışız. İletken materyal biraz az kalmış. İletken materyaller. Evet burada. O da suyu azaltacak. Bunlar nereye konuluyor? Yeryüzüne yerleştirilemez diyor. Bir dakika. Normal şeyi nerede onun? İletken veren. Normali silikon fabrikasıydı. Biraz bunu artırabilirim sanki. Yani. <laughs> Nasılsa bunlar beleş. Şöyle. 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 Tamam. Bunu artırır artırır en son üstüne koyarız bence. Okey. Ne gelecek? Bazı yapılarda yangın mı başlar? Eyvah. Var mı o tarz bir şey? Böyle söndüren falan filan. Bir araştırmaya bakalım bir. İtfaiye birimi. Yangının binaları yıkmasını önler. <gasps> Bunu direkt yapmamız lazım. 40 saniyemiz var. İtfaiye birimi neredesin? İyi, ucuzmuş. Bunu hemen şöyle aslında şuraya koyabiliriz gibi. Şöyle koyalım. İçine de atanda kapsül üretim 2 katı diyor. Aslında çok mantıklı değil bunu koymak ama şimdilik koyalım bir tane. Ben yanlış şey mi yaptım? Yanlış şey yapmışım. <laughs> Bir dakika sen çık bakayım. Ben de diyorum. Bu ne diyorum ya? İtfaiye birimini almadım mı? Heh, şimdi oldu. Sadece 10. ve ne? Tamam, 10 kat şey yapalım. Deponun üstündeki... Aslında buradaki güneş enerjisini kaldırsam artık bunu koysam. Nasıl olur? <laughs> Bence fena fikir değil. Boom boom. Göklerde kart. <laughs> Şöyle. Bunu da şuradan yaparsam. Senin içine insan vereceğim ben, halledeceğim. Tamam, çalışıyor artık bu. Negatif olay savruşturuldu. Aa, savuşturdum direkt. Hangisiydi onu yapan? Evet, bu negatif olayları %20 savuşturma şansı. Dünya harikasın ya. Favorimsin ya.
Direkt ben onu savuşturduk şu an. Güzel oldu. Evet, artık ticaret uydusuna odaklanabilirim. Kaynaklarım fena değil. Güzel gelmeye başladılar. Yapabiliyor muyum? Güneş enerjisi de hala yetmiyor. Tabii güneş enerjilerini... Şuraya bir tane daha güneş enerjisi koyalım. Neredesin? Ya da bunu koyalım. İletken nasıl? 52. Tamam, nükleer reaktör. Sadece yeryüzüneymiş. Bağlayabileceğim şurası iyi gibi. Şuraya koysam. Bunu yerden yükseltelim. Şimdi uzun yükseltici var. Bir bakalım olacak mı, kurtaracak mı diye. Ne yapacaktım? Nükleer reaktör. Aa, sadece yere. Tabii doğru. O zaman bu taraftan bağlayamıyoruz onu. Şuradan bağlayabilirim. Evet, güzel. Bir yer bulduk. Şöyle yaparsam. Ama bunu çevirelim. Bir tane mi? Gerçekten. Yani tamamen kilitliyoruz o yolu, öyle mi? O zaman şöyle yapabilirim. Bir dakika, bu akıllı davranmalıyız. Aklıma fikir geldi. Şunu yıkıyoruz. Öncelikle buraya tünel, T tünel yapıyorum. Dört tarafa yol yapmış olacağız. Şunu alabilir misin? Heh. Şimdi zaten aynı hesap <laughs> olmadı. Zaten aynı hesap olmadı mı? Aynı hesap oldu tabii. Fark etmeyecekti. Olabilir böyle şeyler. Nükleer reaktörü de yapalım. Tamam, her yer bağlı. Gayet iyi oldu şu an. Şeyi de artırdık. Tüm yerleşimci bonusları geçici olarak devre dışı bırakılacak. İsyan. Bu arada canları bunların çok azalmaya başladı. Benim acilen böyle can veren ne vardı? Şu araştırma panelinde mi görmüştüm onu? Eğlence merkezi. Eğlence merkezi yapalım. Bunları eğlendirelim. Canlar çok azalıyor. Nerede? Tüm yerleştirmelerden %1. He. Bunlar yere konuyor. Yukarıya da konuluyor mu? Yukarıda konuluyor ama yere koyalım bence. Şurası okey gibi. Şöyle koysam. Birkaç tane yapsak. T ile de bunları bağlayalım. Tık. Tamam. Alın size eğlence merkezi. <gasps> Ha, bonus için o. Tamam, problem değil. Şu an verecek bu. Bunların bir şeylerini artıralım. Okey. Tamam, başka ne vardı öyle artıran? Bu atanan şey dinlenme alanı. Pasif olarak bu. Bunları hatta var ya biraz daha artırabiliriz ya.
Bu işi temelden çözelim. Bir daha kafamızı ağrıtmasın. Bu tarafa meteor düşerse geçmiş olsun. <laughs> Tamam, isyan çıkacak falan ama sıkıntı yok onun için. Artık ticaret uydusunu yapabiliyor muyum? Evet, yapıyoruz. 6. seviye ve daha yukarısı. İtfaiyeyi de tepeye koyduk. Bunun üstüne bir şey konmuyor mu artık? En tepe mi? Ya da itfaiyenin üstüne konmuyor olabilir. Açıkçası 6. seviye diyor. Şunların üstünü kullanabilirim. Bir saniye. Evet. Biraz mantıklı kullanalım. Mesela su. Neredesin? Bir saniye. Hemen halledeceğim şimdi orayı. Seraları. Mesela şuradan sera koysam. Bir. İki taraflı değil mi bu? Heh. Bu şekilde. Sera. 2. Zaten 4 kat. Tamam. Okey. Şimdi bunun üstüne de ticaret uydusunu yapıştıracağım. <laughs> 6 değil mi? Doğru. Bir saniye. O zaman nasıl yapabiliriz? Üstüne senin ne ekleyelim? Silikon ekleyelim. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam bence. Daha da artırabilirim bu arada ben bunu. Ama silikon zaten iyi durumda gibi şimdilik. Şu ticareti bir yapalım. Şu görevi geçelim artık. Al bakalım. T'yi hemen basalım. Dikey tünelimizi alalım. Şuradan başlayalım hemen. Şöyle kombomuzu yaptık. En üstteki hani bana hani bana dedi şu an. Niye öyle oldu? Ben niye aynı... Evet, yanlış yapmışım. Şöyle. Evet, şöyle gidecektik. Bir ondan bir bundan gidecektik. Şu şekilde. Tamamdır. Nasıl ya? Nasıl yani? Bağladım ama. Heh, tamam, yönü bakmıyormuş. Şimdi oldu. Bu ne? Aa! Müthiş. Çok iyi oldu. Fazlayı verip azdan alabiliyorum. Harikaymış bu. Evet, bir tamir şeyi bu arada isyan çıkacaktı. Ne oldu? 5 dakika boyunca bonus yok diyor. Tüm yerleştirme grevde. Bir tamir istasyonu araştır ve yerleştir. Ben tamir yapmış mıydık? Yıkım değil. Aa, bir dakika, yıkım modu. Bunu yıkmıyorsun değil mi? He, sadece bunları yıkıyor. Okey. Geçelim. Tamir. Tamir. Ben bunu açtım mı? 50 şey yapmışız bu arada.
Tamir nerede ya? Tamir istasyonu. Güzel. Şunları açalım. İniş pisti falan. Yakında yavaş yavaş kaçıncı bölümde olur bilmiyorum ama şeye gideceğiz. Hedefimiz zaten uzay gemisi yapıp uçmak gitmek roketle. Geri dönüşü, robotik laboratuvar. Bayağı puanımız var. Harcayalım. Tamam, şimdilik dursun. Yine lazım oldukça açarız. Bir yerleşim hasta olacak. Hiç problem değil. Hasta olabilir. Aa, uydu buraya. Aa, çok iyiymiş. Hasta olsun. Revirimiz vardı bir yerlerde. 2, 4, 6. Benim biri boşta gibi. Şu en üste mi koyduk? Ha, <laughs> en üstteymiş. Evet, tamir. Aa, negatif olayları %20 savuşturma şansı. Yani bundan 5 tane yapsam direkt ben savuşturuyorum o zaman. <laughs> Ha, 8. kat istiyor. Anladım. Yapılır ama. İyiymiş bu. Şimdi mesela şunların üstünü kullanırız. Okey, okey, okey. Çok güzel. Tamam. Oraya geleceğim. Tamir yere yapılabiliyor. Şu yere bir yapalım tamiri. Akıllı uslu bir şey olsun. Kapsül drone botu görevlendirir. Gayet güzel. Onu da hallettik. Fırlatma rampası inşa et. O yavaştan şeye girişiyoruz. Nasıl? Zaten geri vermiyor muydu materyalleri? Ha, gidip toplaması mı gerekiyor acaba? Allah, buna şaşırdım biraz. Başka nelerimiz var? 250 depo veriyor. Depo sıkıntım yok. 1900. <laughs> Şu an iyi durumda, artıyor bu arada. İyi geliyor gördüğünüz gibi artık hızlı hızlı. Aa, yeni kişi geldi. 48 30. Kapsüllerin kaynak oluşturma süresini azaltır. Müthişmiş bu. Pasif olarak mı bir de bu? Of, atandığı kapsül olası tehlikelerden korur. O zaman seni nereye atayalım? Mesela tamirciye atayamıyoruz. Şunlar. Allah de seni gözlem evine atalım. Orada kal şimdilik. Dur itfaiye sen oradan çık. Sen gözlem evinden çık. Siz yer değişin. Heh, şimdi itfaiye burayı korusun. Ki burası çok iyi. Burayı korumak demek her yeri korumak. <laughs> Şu en önemli binamızı korumak demek. Güzel oldu. Hastalık önemli değil. Fırlatma rampasına başlayacağız yavaştan. Şurada güzel bir alanım var bence. Burayı iyi kullanabilirim. Bakalım.
Bir dakikada bir yeniden inşa eder. Aa, çok iyiymiş. Bunları da o taraflara bir yerlere, şuraya bir yere atabiliriz mesela. Bence burası okey. Şöyle bir şey yapsam. Şurayı da T ile bağlasak tertemiz de oldu. He, yer kişi gerekiyormuş. Okey, o önemli değil. Kişi buluruz. Gelir birazdan. Şu. Bunun için ne gerekiyordu? Bunu he. Bu. Ha, lojmanı artırabiliriz. Yani şurayı. Artıralım. 100 post place. Yani 100 tane şey başarımı elde ettik. Biraz kaynakları harcayalım. Şu şekilde bağlayarak devam ediyoruz. İyi durumdayız. Şurada bir Eponik atayım ya. Güzel bir durumdayız çünkü. Bir şey olur falan. <laughs> Gerçi zaten videomuz var ama. Rahat rahat takılıyoruz. Bu oyunun da bu şeyi güzel. Hani çok kasmadan böyle chill chill. Rahat rahat takılıyoruz. Tamam o problem değil. Fırlatma rampası. Ameliyathane var ya. Reviri atan hasta ya. 3 dakikada da. Aa, diğeri 10 dakikadaydı, bu 3 dakikada. Tamam, çok daha gelişmiş şeyler var. Şunların üstünü artırıp şey yapacaktık. İniş pisti demiş değil mi? Fırlatma rampası, pardon dur. Fırlatma rampası neredesin? Araştırmadık tabi herhalde biz onu. Bir bakalım. Fırlatma rampası en sondaymış. Hemen araştırdım. Uzay mekiği projesi falan. Geleceğiz geleceğiz. Aa, burası başladı artık. Aa, bunu tamamen ayrı bir yere yapabiliyorum şu şekilde. O zaman şuraya başlatıyorum fırlatma rampasını. Uzay gemisi tasarım rehberi. Aa, başlıyor. Amacınız belirli bir yüksekliğe ulaşarak gezegenin yer çekiminden kaçacak bir uzay gemisi tasarlamaktır. Başarısız olup uzay gemisi yere değerse patlar ve yok olur. Eğer uzay gemisi uzay üstüne düşer ve bir patlama oluşturursa üstünüzün bir kısmını yıkabilir. Bir modül arızalandığında o modül belirtilen etkileri vermeyi durdurur. Arıza modülün çalışanına çıkacaktır. Bir modül patladığında yok olur ve eğer uzay gemi bir arada tutan iki farklı parçaya bağlı bu parçalar ayrılır. Başarılı bir kalkış 200 XP verir ve oyunu bitirir. Sayfa 2. Her itici bir yakıt deposu gerektirir. Örneğin 4 iticin varsa uzay geminin 4 yakıt deposuna ihtiyacı olur. Tüm uzay gemisi parçalarının üzerine tıklayarak ağırlıklarını görebilirsin. Ağırlığı daha fazla olan bir uzay gemisi tasarımında yer çekiminden kurtulmak daha fazla iticiye ihtiyaç duyacaksın. Resimde görüldüğü gibi iticiler uzay gemisinin parça yanlarına yerleştirilebilir. Bağlantı parçası patlarsa itici uzay gemisinden ayrılacaktır. Simetrik olarak iticilerin konumlarını düzenlemek dengeli ve düzgün bir uçuşun önemlidir.
Kaç sayfa? Uçuş sırasında pek çok şey ters gidebilir. Uzay gemisi parçalarında değişimden kaynaklanan patlama ve arızalanma riskini önceden tanımlayabilir. Termal regülatör ve güvenlik modülü kullanarak bu riski azaltabilirsin. Ya burayı sanırım bir daha açabiliriz diye düşünüyorum. Bayağı şey okuduk. Patlama. Burada ne var? Kum fırtınası. Tamam, önemli değil o. Patlayan uzay gemisi parçası kayboldu. Burada oyunu durdurabilirim ama arkada akmasını istiyorum. Kaynak biriksin diye. Patlayan uzay gemisi parçası kayboldu. Belirten yaratması. Arızalanma. Arızalı bir uzay gemisi parçası belirten herhangi bir etki yaratması ancak kalması 30 saniye içinde gezegene bir kritik ulaşmasıdır. Tamam. Şimdilik başlamayalım buna. Buna bir sonraki şeyde başlamak istiyorum. Belli ki bu da şey yapacak. Son bölümde, 3. bölümde deneyeceğiz bunu. Ve kaçmayı deneyeceğiz. İlk gezegeni bitirmeye çalışacağız. İyi, düşündüğünden kısa sürdü. Belki de ilk gezegen olduğu için bu kadar kolaydır. Hani zorlanmadım açıkçası pek fazla. Meteor mesela ilk başta şuraya falan düştü. Bir daha da meteor gelmedi. Mesela şuraya bir meteor düşse bizi bayağı yıpratır aslında. Ama herhalde ilk harita olduğu için kolay olsa gerek. Tabii şeyi daha başlamadık 3. bölüme. Uzay gemisi inşaatta gezegenden kaç diyor. Onun haricinde bizim yapmadığımız bir şey kalmış mı? U'dan bir bakalım. Burada görmediğimiz şeyleri de yapalım. Mesela robotik laboratuvar. Bot hareket hızında aşağıdaki araçların üretimi güçlendirir. Karanlık madde reaktörü projesi. Mesela şunu merak ettim. Şunu da açalım. Hatta bu gelince bunu da veririz birazdan. Bir merak ettim neymiş onlar, bakalım. Mesela. Aa, her 2 saniyede bir veriyor. Uf. Bayağı iyiymiş bu. Bunlar bayağı iyi bakın. Ama maliyetleri de bir o kadar iyi. Yeryüzüne yerleştirilemiyor mu? What? Nasıl yani? Oha. Çok ilginçmiş. Karanlık maddeyi yeryüzüne yerleştirebiliyoruz. Şöyle yapınca mesela. Buradan kapattık gibi oldu ama çok fazla çıkışı var, o yüzden sıkıntı yok. Enerjim uçtu. Terra bayağı azalmış. O zaman ne yapalım mesela? Şuradan uydumuza gideriz. Enerjiden su alıp suyla da yapı alırız. Takas yap. Takas yap. Takas yap. Sonra da takas yap. Takas yap. Güzel. <laughs> 400'e çıkardık. Bu şekilde ayarladım. Bir uzay gemisi inşa et. Görevimiz o. Son görev artık bu harita için. Başka bakmadığımız bir şey kaldı mı? Şurada. Bunlar şey. Tamam. İlginçmiş bu. Ne demek yani bu? Radyasyon şeyi oluyordur belki. Depoya baktık. Zaten işimizi hallettik. Araştırmadığım bir şey kaldı mı?
Şu kalmış. Robotik on bakmıştık. Nano üretim. Bunlar şey üretimleri güçlendiren şeyler. Okey. Tedavi ederek aynı zamanda morallerini yükseltir. Oo, güzelmiş bu da. Yerleşim kovma yetkisi edinin. Uzay mekiği yapısının kilidini... Şunu alalım. O neymiş ya? Bağlıyken yerleşimcileri her 60 saniyede bir kovabilirsin. Nasıl? He, beğenmediğimiz yerleşimciyi kovuyoruz. İstediğimizi galiba. He, anladım. Onun yerine yenisini alıyoruz. Mesela şu şeyden dolayı herhalde. Olabilir belki. Muhtemelen o şekilde çalışıyordur bu da. Bakmadığımız bir şey kalmadı bence. Diğerleri de zaten güçlendirme ile alakalı. O zaman bu bölümü de burada tamamlayayım ben. Son göreve geldik. Onu artık 3. bölümde halledeceğiz. İlk gezegenin son görevi olacak. Bunu yapıp bitirmeye çalışacağız. Umarım sizler de keyif alıyorsunuzdur. Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.